Mahmud Esad Coşan. Ben bazı arkadaşlara dedim ki bakın Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyamet alametlerinden birisidir. Çıkacak. Onun zamanında yaşayan insanlar buz üzerinde emekleyerek dahi olsa ona ulaşıp onun yardımcısı olmaları lazım. Hazreti Mehdi Aleyhisselam sevgisi hepimizin içinde vardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a bağlanmak arzusu hepimizin arzusudur. Ahmet İbni Hanbel ve Baverdi'den Ebu Said el-Hudri rivayet etmiş. Birçok şahitleri olan birçok hadiste izah edilen bir konu. Kısaca izah edip geçeceğim. Ey ümmeti Muhammed! Mehdi gelecek, müjde, müjdeler olsun. Bir Mehdi'nin gelişiyle müjdelenin ki gelecek böyle bir Mehdi. Bu nasıl bir kimse olacak? Benim ailemden, benim soyumdan, Kureyş kabilesinden bir kişi olacak. Hazreti Fatıma'nın soyundan rivayetleri var. Daha başka rivayetler var. İnsanların, Müslümanların birbirleriyle ihtilafa düştükleri ve sarsıldıkları, manevi zelzelelerle uğraştıkları ve birbirleriyle fazla çeliştikleri bir zamanda çıkacak Mehdi. Yeryüzüne hakim olacak ve yeryüzünü adalet ve doğrulukla dolduracak. Kendisinin bu hakimiyetini kurmasından önce yeryüzü cebir, cefa ve zulüm ile dolmuşken bu durumu değiştirecek, yeryüzünü doğruluk ve adaletle dolduracak. Zulüm gidecek, cebir gidecek. Öyle beğenilecek, insanlar öyle sevecekler, öyle memnun olacaklar ki kendisinin bu adaletinden ve mükemmel idaresinden gökteki varlıklar da melekler, kuşlar, yerdeki insanlar, hayvanlar hepsi razı olacak ve malı sahahen dağıtacak. Sahahen ne demek? Sahahen ne demek diye sormuşlar. Duyunca sahabe-i kiram, dinleyiciler buyurmuş ki bir seviye, manası eşit olarak dağıtacak. Haksızlık etmeden herkese bol bol mütesahhiyen dağıtacak. Herkes mala mülke kavuşacak. Mehdi'nin o güzel taksimiyle. Sonra ümmeti Muhammed'in, Müslümanların kalbini istina ile dolduracak. Gönül zenginliği gelecek Müslümanlara. Herkesin gözü doyacak, gönlü doyacak. Böyle bir hırs, mala karşı şey kalmayacak. Herkese dağıtacak. Mal bol, hiç kimsenin öyle hırsı şeyi kalmayacak. Doyuracak yani o adaletiyle. Çünkü bereket de gelecek onun o adaletiyle. Hepsine yardımı kavuşacak. Hiç kimseyi geride eksik bırakmayacak. Hepsini ihata edecek bu cömertliği ve adaleti. Ve o öyle olacak ki durum hatta seslendirecek bir dellela, ilancıya ilan ettirecek, diyecek ki ihtiyacı olan, bana muhtaç olan gelsin. Böyle ilan ettiği halde kimse gelmeyecek. Çünkü herkesin gözü tok, gönlü tok, mala sahipler. Ve kimse gelmeyecek. Ancak bir adam gelecek ve isteyecek malı. O Hazreti Mehdi Aleyhisselam da diyecek ki, git hazinedarıma bakan, beytül mala bakan, mallara bakan, taksimi yapan memuruma iste. O da gidecek. Ona gelip diyecek ki, ben Mehdi Aleyhisselam'ın sana gönderdiği kimseyim diyecek. Yani o gönderdi.
Ben ona müracaat etmiştim, o beni sana gönderdi manasında. Yani bana mal veresin diye o beni sana gönderdi. Hadi ver malı diyecek. Onun üzerine bekçi, o mala bakan vazifeli memur diyecek ki al. O kadar yüklenecek ki verilen miktarı taşımaya gücü yetmeyecek. Yani kucağında mı, eteğini mi açtı, ceplerini mi doldurdu, taşıyamayacak hale gelecek böyle. Onun üzerine atacak bazısını. Taşıyamıyor çünkü. Taşıyamadığını atacak. Hatta taşıyabildiği kadarı yanında kalıncaya kadar atacak yani. Üzerinde fazlalığı bırakacak. O kadar bol yani her şey. Sonra bu malla hazinedarın yanından, hazine dairesinden, o şeyin verildiği yerden çıkacak. Ama nadim olacak, pişman olacak. Diyecek ki Ümmet-i Muhammed'in malca, kalpçe, kalıpça, zatça en huşulusu olsaydım daha iyi değil miydi? Nedir benim bu açgözlülüğüm? Ne diye geldim? Herkese ilan edildi, herkes davet edildi, bu malı alsın diye hiç kimse gelmedi. Benden gayrı herkes geri durdu. Bir ben mi geldim diye pişmanlık duyacak. Böyle bolluk olacak yani. Bunu anlatıyor Peygamber Efendimiz. Böylece bu hal, bu güzel hal, bolluk, bereket, efendim tatlılık, hoşluk, göz tokluğu, gönül hoşluğu ile altı, yedi veya dokuz veya dokuz yıl geçecek. Başka rivayetler var. Allahu Teala Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ı üç bin melekle teyit edecek. Onlar muhaliflerini darp edecekler. Men edecekler. otuz kırk yaşı arasında olacak diye rivayetler var. Efendim, ondan sonra ne olacağı hakkında şu cümle var. O böyle bu vazifeyi gördükten sonra vefat edip de ayrıldıktan sonra Müslümanların arasından Müslümanlar ona namaz kılacaklar. Efendim, çok güzel vasıflara sahip bir kimse. Ondan sonra felaketler sökün edecek. Ondan sonra hayatın bir tadı kalmayacak. Şerlilerin çoğalmasından dolayı böyle durumlar olacak diye bu hadis bildiriliyor. İleride böyle bir Mehdi geleceğini Peygamber Efendimiz asrından bildiriyor. Dünyanın ileriye dönük halleri hakkında Peygamberimizin istikbali ihbar eden hadislerinden birisi, bir grubu da budur. Bu hadiste Peygamber Efendimiz Mehdi ile ilgili bir bilgi veriyor. Size Horasan tarafından siyah bayraklar çıkıp gelecek. Siyah bayraklar gelecek Horasan tarafından. Eğer onları görürseniz onlara katılın. Buzun üstünde de olsanız, emekleyerek de gidiyor olsanız yine onlara katılın. Çünkü o Allah'ın halifesi, Müslümanların manevi lideri olan Mehdi'dir. Malum kıyamet alametlerinden birisi de Mehdi'nin çıkmasıdır. İşte bu Mehdi Horasan tarafından çıkacak. Siyah bayrakları olacak ve ona insanların, Müslümanların tabi olması gerekecek. Horasan malum İran'ın şimali şarkisi, yani kuzeydoğu tarafındaki bir mıntıka. Oradan çıkacak. Mehdi Resulullah'ın soyundan, sülalesinden olacak. Onun adını taşıyacak. Babası onun babasının adını taşıyacak.